Peygamber Efendimiz, yarın kıyamet kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz buyurmuştur. Bizlere düşen de bu sözden feyz alarak dünyayı yemyeşil hale getirmek için ağaçları ve doğayı korumaya çalışmaktır.
İşte bu yüzden Doğa Takımı bugün ağaç dikme görevinde.
Sadece ağaç dikmek mi Murat abi?
Elbette değil. Arkadaşlar, Doğa Takımı bugün başka neler yapacak?
Ağaçlara bakım yapacağız. Mesela eğilen küçük fidanlar varsa destek yapacağız.
Sulayacağız.
Budayacağız.
Harika. O halde vakit kaybetmeyelim ve hemen başlayalım. Hadi bakalım Doğa Takımı.
Bir, iki, üç. Doğa Takımı.
Süper.
Arkadaşlar, unutmamalıyız ki dünyamız içinde yaşayan insanları, hayvanları, ağaçları, bitkileri, böcekleri, kısacası üzerinde yaşayan tüm canlılarıyla birlikte güzeldir. Bunlardan biri eksilirse dünyamızın da güzelliği eksilir. Hem biliyor musunuz, ağaç dikmek dinimizde ibadet sayılır. Çünkü dinimizde insanların faydalanması için yapılan her iş ibadet sayılır. Bizler ağaçları, ormanları sevmeli, korumalı, dünyayı yemyeşil, cennetten bir parça haline getirmek için uğraş vermeliyiz.
Doğa takımının bu haftaki görevini Yiğit belirledi. Karargahtayken ağaç dikelim dedi. Hepimiz bu fikri çok beğendik. Çünkü yeşil bir doğa hepimizin hakkı. Ağaçlar bizim oksijen depolarımızdır. Temiz nefes almak için ağaçlara ihtiyacımız vardır.
Evet arkadaşlar, fidanlarımızı dikmek için yeterince alan açtık. Şimdi gidip fidanlarımızı getirelim.
Bu fidanlar ne zaman büyür Murat abi?
Ayşe'cim her yıl biraz büyürler ama genelde büyüyüp serpilmeleri yedi sekiz yılı bulur.
Hmm, çok uzunmuş.
Evet, insan ömrü için uzun ama dünyamız için çok kısa bir süre bu.
Nasıl yani?
Yani dünyamız milyarlarca yıldır yaşıyor. Onun için sekiz yıllar, on yıllar küçücük zamanlar.
Ama biz ağaçları sadece kendimiz yararlanalım diye dikmiyoruz ki. Değil mi Murat abi?
Evet, aynen öyle. Bakın arkadaşlar, bu dünyada biz gelip geçeceğiz. Diktiğimiz bu ağaçlar yıllar sonra çocuklarımıza, hatta onların çocuklarına oksijen kaynağı olacaklar. Onların gölgesinde oturup dinlenecekler, meyvelerinden yiyecekler. Kurumuş dallarını kesip yakacak yapacaklar, eşyalar yapacaklar.
Üstelik kuşlara ev yapacak.
Sincaplar, böcekler belki de.
Elbette hepsi bu ağaçlardan faydalanacaklar. Bunları buraya dikenlerden Allah razı olsun diyecekler. Hayır duası alacağız. Bundan daha büyük mükafat olabilir mi?
Olmaz tabii. Hadi bir an evvel şu fidanları dikelim.
Hadi o zaman.
Hey! Bugünkü görevimizde ormanla iç içeydik. Doğaya böyle yakın olunca kendimi çok iyi hissettim. Ayakkabılarımı çıkarttım, çimene, toprağa bastım. Ağaçların, bitkilerin de kulakları vardır aslında. Konuşamazlar ama bizi duyarlar, anlarlar. O yüzden ağaçlarla konuştum, onlara sarıldım, onları ne kadar sevdiğimi söyledim. Çünkü sevildiğini hissetmek her canlıya mutluluk verir. Bize bu güzellikleri sunduğu için Allah'a şükrettim.
Evet, fidanlarımız dikildi. Şimdi sıra neye geldi arkadaşlar?
Can suyu vermeye.
Can, Can suyu vermeye.
Geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk. Neydi can suyu?
Yeni dikilen bir fidanın köklerinin toprakla buluşması için verilen ilk suya
Kökleri toprakla buluşsun.
Hayata tutunsun.
Bu su ona can olsun diye öyle söylenmiştir.
Harikasınız Doğa takımı. Hadi can suyumuzu verelim.
Doğayı, hayvanları, ağaçları sevmeliyiz. Ormanları korumalıyız. Yeşilin olmadığı bir dünyayı kabul etmemeliyiz. Dünyanın yemyeşil olması için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Dedem bana hep atalarımız ağaçları baş tacı etmişler. Bizler de öyle yapmalıyız. Dünya büyük bir mucize. Bu mucizenin sahibi olan Allah'tır. Ve biz yaratılmış her canlı yaratandan ötürü sevmeli ve korumalıyız.
Murat abi, ağaçların dallarını budayınca canları yanmaz mı?
Ağaç budamak önemli bir iştir Yiğit. Doğru yapılırsa bu ağaç için çok faydalıdır.
Doğrusu nedir?
Bitkilerde ezilmiş, kırılmış, eğri uzamış dallar olabilir. Biz budama işleminde bu dalları kesiyoruz Ayşe'cim. Bu da bitkinin sağlıklı kısmı için çok faydalıdır. Ama bunu doğru bir şekilde yapmak çok önemlidir.
Doğa takımı ağaçların bakımıyla ilgilenirken gelin ben de size biraz budamadan bahsedeyim. Genç meyve ağaçları düz bir fidan halinde dikilir. Fidanın uzadığı ilk yıllarda gövdeden çıkan yan dallara dokunulmaz. Sadece kök boğazı denilen kısımdan çıkan sürgün dallar temizlenir ki kökü hava alsın, güçlensin, ana gövdeyi rahatça besleyebilsin. Şeftali ve kayısı ağaçlarında ikinci yılda, elma ve armut ağaçlarında ise üçüncü yılda şekil verme budaması yapılır. Meyve ağaçları uzayıp giderse verimleri azalır. O yüzden tepeden budanarak enine doğru büyümeleri sağlanır.
Bu bizim yaptığımıza gençleştirme budaması denir arkadaşlar. Biz ağaçların yeniden kuvvetli sürgünler vermesi için yaptık bu budamayı. Bu sayede ağaçlar daha verimli hale gelecek.
Nasıl yani Murat abi?
Şimdi bu ağacın bir bisiklet olduğunu düşün Yiğit'ciğim.
Tamam.
Tamam, bu bisikletin gövdesi gıcır gıcır ve çok sağlam. Ama lastiklerin havası yok ve zincirde attığı için pedal çeviriyorsun ama ilerleyemiyorsun. O zaman ne yaparsın?
Lastiklerini hava basarım. Zincirini tamir ederim.
İşte budama işlemi de bunun gibidir Yiğit'ciğim. Ağacın verimli hale gelmiş kısımlarını budayarak daha sağlam hale gelmesini sağlarsın.
Anladım.
O halde çalışmaya devam doğa takımı. Hadi bakalım.
Doğru yapılmış bir budama işleminden sonra ağacın toprağının işlenmesi, sulama ve gübreleme işlemlerinin yapılması da önemlidir. Kışın yapılan budamanın ardından yaz aylarında ikinci bir budama yapılır. Buna yaz budaması denir. Kışın budanan yerlerin etrafından lüzumsuz sürgünler çıkabilir. Yazın başlarında bu sürgünleri keserek ya da kısaltarak ağaçlardaki kuvvet israfı önlenebilir.
Budama hakkında o kadar çok şey öğrendim ki bugün çok mutlu oldum. Çünkü içinde yaşadığımız bu dünyada pek çok canlı var. Bu canlıların da tıpkı bizler gibi ihtiyaçları var. Ancak onlar bizler gibi dertlerini anlatma kabiliyetine sahip değiller. Bu yüzden onları tanımak, neye ihtiyaçları olduğunu anlamak, ne yaparsak iyi olur, ne yaparsak zarar veririz. Bilmek, öğrenmek çok önemli. Üstelik çok da keyifli.
Bugün bir hayli iş yaptık arkadaşlar.
Evet Murat abi.
Doğa takımının ekran başındaki üyeleri de bizimle beraber çalışıyor mu acaba?
Nasıl yani?
Bilmem. Sonuçta onlar da doğa takımının birer üyesi.
Doğru söylüyorsun Yiğit. Belki imkanı olan arkadaşlarımız yakınlardaki bir ormana ya da binaların bahçelerine gidip ihtiyacı olan ağaçlara, bitkilere bakım yapabilirler.
Belki evlerinde bitkileri vardır, onlara bakarlar.
Evet, balkonları için güzel süs bitkileri dikebilirler. Böylece doğaya biraz daha yaklaşmış olurlar. Sonuçta evimizde bitkiler yetiştirmek hem evimizin dekorasyonunu güzelleştirir, hem de havasını değiştirir.
O halde ekran başındaki doğa takımı üyeleri evlerindeki ve yakın çevrelerindeki bitkilere, ağaçlara bakım yaparken, su verirken fotoğraf ve video çekip bize yollasınlar mı?
Yollasınlar tabii. Biz de bunları sosyal medya adreslerimizde paylaşırız, sonraki bölümlerimizde yayınlarız. Hem böylece doğa takımının ne kadar büyük bir aile olduğunu herkes görmüş olur.
Harika!
Harika!
E, hadi o zaman. Şimdi önce kendi çöplerimizi toplayalım, sonra da ormana bir göz atalım.
Çevre ahlakı, doğaya karşı tüm davranışlarımızın ahlaki temeller üzerine oturmasına dayanır. Bizler her alanda çevremizden sorumlu olduğumuz bilinciyle hareket etmeliyiz. Biz insanlar, başta çevremizdeki insanlara, sonrasında da yaratılmış tüm canlılara karşı sevgili ve saygılı davranmalıyız. Bu hem dinimizin hem de toplumumuzun en temel kurallarından biridir.
Yoğun ve yorucu bir gündü arkadaşlar, değil mi?
Evet ama açık havada olmak çok zevkliydi.
Orman ve doğayla iç içe olmak çok güzel bir his.
Ben yolda yürürken diktiğimiz fidanların büyüyüp kocaman ağaçlar olduğu günü düşündüm.
Harika. Ne hissettin?
Çok iyi geldi.
Nasıldı? Anlatsana.
Diktiğimiz fidanlar büyüyüp kocaman ağaçlar olmuştu. Bizler de büyümüştük. Ama başka çocuklar gelip meyvelerinden yiyor, güzel havanın tatlı meyvelerinin tadını çıkartıyordu.
Yiğit'ciğim, hayalinden de anlaşılacağı üzere siz bugün gelecekteki kardeşleriniz için çok güzel bir miras bırakmış oldunuz, değil mi?
Evet.
Murat abi, biz bir gün annemle sohbet ediyorduk. Annem bana size bırakabileceğiniz en güzel miras tertemiz bir doğa ve huzur ve barış içinde bir dünya demişti.
Annen çok doğru söylemiş Ömerciğim. Allah'ın emaneti olan çevreyi en iyi şekilde koruyup gelecek nesillere emanet etmek bizim en birinci ödevlerimizden biri.
Murat abi bugün rozet asmayacak mıyız?
Aa, az kalsın unutuyorduk. Hadi rozetimizi asalım ve yavaş yavaş veda edelim. Hadi gel bakalım. Evet. Evet, sen de yardım et bana. Hadi alkışlayalım.
Doğa takımının diğer üyelerinden gelecek videoları merakla bekliyorum.
Ben de onlarla tanışmak için can atıyorum.
Görevleri yerine getirip bizlere video atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.
Unutmayın ki dünyanın sahibi Allah'tır. Bizlerse ancak emanetçisiyiz.
Bu doğa bizim, bizlere emanet. Korumalıyız hep doğamızı biz. Hep kuşlar ötsün, çiçekler açılsın. Çevremizdeki tüm canlılar gülsün. Doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı.